Pas İsmail'e, İsmail'den yeniden Çağlar'a. İyi başladık. Beşinci dakika sona ermek üzere.
Maximin'in
Saint-Maximin az önce hata çok iyi geliştirdi.
of.
İki rakibin arasından çok iyi çıktı.
Of.
İki orta denememizi de kafayla uzaklaştırdı. Lille savunması yine uzun bir pas Edin Dzeko'ya doğru.
İyi top. İyi top. İndir Dzeko.
Dzeko göğsüyle indirdi. Sıyrılamadı rakibinden, iki kişiyle kapattılar orayı. Şimdi İsmail döndü sağına Mert'e. Mert baktı ceza sahasına. Mert önüne hareketlenen Tadic'le oynadı. Dušan Tadic yetişebilecek mi?
Kes Tadic.
Yetişti. Tadic orta şansı aradı.
Of.
Tadic son çizgi.
Of.
Yaptı ortayı. Dzeko'ya gelir mi? Kafayla uzaklaştırdı savunma.
Hadi Maximin.
Gudmundsson şimdi Saint-Maximin. Saint-Maximin sol çaprazda iki oyuncu var yine karşısında.
Çok iyi top.
Bıraktı Krunic'e.
Şut!
Krunic tekrar Dzeko vurdu, alta gitti.
Oy, Dzeko be.
Edin Dzeko.
Aman be. Ne güzel atak. Ne güzel geldik.
Krunic'in pası çok güzel Edin Dzeko'ya. Gelişine sol ayağıyla şut. Top direğin yanından dışarıya gitti Edin Dzeko.
Ya nefis atak. Saint-Maximin'in de kiksin arasından pası çok şık.
Evet.
Ee, ondan sonra top Dzeko'ya da iyi geldi ama sol ayağıyla iyi vuramadı. Çeviremedi topu. Saint-Maximin'in az önce iki kişinin arasından sıyrılıp topu rakip alana deparla taşıdığı pozisyonu daha ekranlara getirmediler. Ee, ama yani onu biz hafızalarımıza kazıdık. İstedikleri kadar getirmesinler. Gerçekten çok şık sıyrıldı. Yani bu sezonun e, bir, yani bir, onun Fenerbahçe taraftarlarını nasıl heyecanlandıracağının bir resite, bir e, fragmanıydı belki de.
Evet.
O resitali izletti bize. Daha da çok izletecek. Çok etkili bir oyuncu ama e, biraz daha son vuruşlarda dikkatli olmamız lazım. Orta
Ferdi ile kullanıyoruz. Yarı sahamızın son metrelerinden. Ferdi yanına sokulan İsmail var. Ferdi bekledi. Krunic de kendisini göstermişti. Dzeko şimdi oraya hareketlendi. Dzeko'nun pası hatalı, araya girdi Haraldsson.
Ah be Dzeko, ne gerek var ya.
Haraldsson'dan pas sağ kanada Cabella'ya.
Oosterwolde sakin.
Cabella Oosterwolde.
Oy, gelişe bak.
Kayarak müdahale. Tacı uzaklaştırdı topu Oosterwolde.
Yalnız yani öyle bir hırslı geldi ki oraya. Tabii aman dikkat.
Şimdi taç atışını kullandılar. Thiago Santos. Thiago Santos Ferdi'den sıyrıldı. Thiago Santos kale alanına çevirdi.
Tehlike var.
Oosterwolde'ye çarptı top. Ağlara gitti.
Yani orada bir kere Thiago Santos biri denedi, iki denedi, üçüncü de çalımını attı. Sert kesti. Hani çarpsın girsin düşüncesiyle ve çarpıp gol oldu. Sağ kanadı kullanıyorlar dedik. Ee, orada istediğimiz şekilde kapatamadık sağ kanadı. Bir tane de e, şut denemişlerdi sağdan başlayıp merkeze döndükleri atakta. Tabii golü erken buldu Lille. E, oyun aslında Fenerbahçe'nin ilk beş dakikalık bölümünde istediği gibi gidiyordu ama e, Thiago Santos'un hücum özellikleri olduğunu ve süratli bir oyuncu olduğunu vurgulamıştık. Hep onun üzerine kurmuşlar hücumlarını.
Cabella da ona yakın oynuyor çünkü.
E, aynen oradan e, bir çalım, yani Ferdi ilk kez geçti bu arada. Ve pozisyonun devamında da topu adeta Oosterwolde'ye çarptırdı. Oosterwolde'nin vücudu tabii yan dönüktü e, kaleye. Orada elini saklamaya çalışırken onun vücuduna çarptı. Ya tabii ki çok bilinçli yapılmış bir vuruş değil ama içeriye sert bir top gönderdiğinizde geçip rakibin atağını karşıladığımız bir an daha yarım saat tamamlandı. Oyun biraz elimizde, elimizden kaydı gibi.
Evet.
Tempo yakalamamız, oyunun kontrolünü, topun kontrolünü elimize geçirmemiz gerekiyor. Kendi yarı sahasında Lille takımı Meunier ortaya döndü. Şimdi Diakite ile oynadı. Diakite'nin yerden pası Anel Gomez. Anel Gomez'e İsmail'in baskısı. İsmail'den pas şimdi Edin Dzeko'ya. Dzeko karşı karşıya.
Haydi Dzeko, at bunu Dzeko.
Yap bunu Dzeko. Edin Dzeko. Kaleci Chevalier. Sonrasında da top Alexandro'da kaldı.
Ya sen büyük golcüsün be. Bu fırsatı bulmuşuz be.
Bir anlık hata, araya girmeyi başardı İsmail.
At şunu be Dzeko be.
Dzeko'nun önüne bıraktı. Karşı karşıya pozisyonda Dzeko, kaleci Chevalier'i geçemedi.
Yani açıyı e, genişletmeye çalıştı bir şut fake ile ama
Bence aşırtma yapayım mı yapmayayım mı onda da kararsız kalmış da olabilir. Çünkü kaleci çok öndeydi.
Saint Maximin
Şimdi uzun pas Saint-Maximin'e doğru. Meunier kafayla karşıladı. Topun indiği yerde Krunic var. Krunic şimdi döndü. Dzeko ceza sahası içi. Dzeko'nun şutunda top out'a gitti.
üç. Dzeko üç. Üçüncü şut, üçüncü vuruş.
Dzeko karşı karşıya. Kaleciyi geçememişti.
Bak.
Şimdi de ceza sahası içinde sol çaprazda.
Ya bu pozisyon sol ayakla e, yani e, oturmadı ayağına.
Şutunda top out'a gitti.
Çok kızamam ama karşı karşıya bulmuşsun. Şövalyeyle karşı karşıyasın. Açın var, düşünme şansın var, aşırtma şansın var. Yanından vurabilirsin, kaleciyi geçebilirsin. Ama bu karşı karşıyaları Dzeko kalitesinde bir oyuncu için atmak lazım. Bir deplasmanda bu fırsatlar her dakika gelmez.
Golde yeniden Ferdi.
Daha coşkuluyuz.
Ferdi'den Çağlar'a, Çağlar'dan Mert'e.
Haydi.
Mert. Uzun oynadı Mert. Edin Dzeko önüne alabilecek mi? Diakite araya girdi. Döndü kalecisine şimdi.
Haydi be Dzeko, haydi Dzeko, haydi kaptan.
Chevalier. Chevalier'den uzun top yarı sahamıza doğru. Topu oynadığı noktada hiçbir ki Lille oyuncu yok. Oosterwolde rahat bir şekilde topu kontrol etti. Oosterwolde'den Çağlar'a. Çağlar. Saint-Maximin koşuyu gösterdi. Çağlar'dan uzun top. Saint-Maximin'e gelir mi? Haydi Saint-Maximin.
At onu.
Aşırtmadı şutu, kaleciden döndü.
Devam, devam.
Bir kez daha Saint-Maximin.
Kale boş, ver şunu. Vur artık.
Saint-Maximin kaleci karşısında. Saint-Maximin vurdu. Top direğin yanından dışarıya gitti. Son temas savunmadan.
Ama bu fırsat kaçmaz be abi.
Çağlar'dan çok güzel pas. Saint-Maximin karşı karşıya pozisyon. Kaleci Chevalier'i geçemedi.
Abi yüzü dönük.
Bu arada korner bekliyoruz ama İstvan Kovacs out'u işaret etti. İnanılmaz.
Gerçekten avut vermiş olamaz değil mi ya?
Saint-Maximin'la ikinci yarının ilk beş dakikasında iki pozisyon birden Pancan Kahveci ve Szymański topun gerisindeler. Barajın yanında iki kişilikte bizim bir barajımız var.
Çok kalabalık ya.
Şimdi işaret gelmek üzere İrfan Can Kahveci. İrfan geldi. İrfan!
İrfan Can! Nefis gol!
doksan altı İrfan Can Kahveci.
Yakışır bu!
doksan altı İrfan Can Kahveci.
Yakışır sana bu!
Müthiş gol İrfan Can Kahveci.
Kondurdu doksana. Kondurdu doksana. İnanılmaz. Gerçekten eliyle koymuş gibi.
Kaleci Şavalye de bizim gibi izledi İrfan Can Kahveci'nin bu klas serbest vuruşunu ve bir birlik eşitliği yakalıyoruz.
Dedim gol geliyor. Ya senin sol ayağına kitap yazılır be.
İrfan Can Kahveci ile. Müthişsin İrfan Can Kahveci.
İrfan Can. Ya bak, pozisyonu kendi hazırladı. Faulü kendi aldı, golü kendi attı.
Evet.
İrfan Can mükemmelsin, şahanesin. Yani bak mesafe çok yakın olduğu zaman daha zordur o topu oradan aşırmak. Penaltı gibi yani kullandı neredeyse. Of be İrfan Can. Ya şu maçın ikinci yarıda hakkı beraberlikti abi.
Tabii.
Ama daha fazlasını istiyoruz. Daha on dakika var sana.
Müthiş serbest vuruş bu arada.
İnanılmaz ya. Kalite ya. Ya böyle bir gol yok Kadife ya. Kadife. Böyle bir ayak yok. Ay İrfan Can gol.
Ferdi önüne hareketlendi Oğuz. Ferdi'nin çizgiye koşusu var, onunla oynadı. Ferdi ortaya çekme çabasında dengesini kaybetti.
Faul.
Ferdi faul bekliyoruz, oyun devam etti. Şimdi sağ kanattan atak geliştiriyor Zhegrova. Zegrova'nın şutu savunmamızdan seken top ağlara gitti.
Ya şunu yemeyin ya.
Şu pozisyonun başı için, şu pozisyonun başı için acaba VAR'dan bir uyarı gelecek mi?
Şunu yemeyin ya.
Ferdi'ye yapılan müdahale için.
Şunu yemeyin abi ya.
Ferdi'ye yapılan müdahale için orada bir faul beklemiştik. Zegrova'nın şutu yine savunmamızdan sekti top ve ağlara gitti. doksan artı birinci dakikada.
Şu gol yenecek gol değil abi ya. Ferdi'nin ayağı kaydı orada galiba. Faul yoksa. Ya, ya yine çarpıp girdi de.
Evet. İlk golde de Oosterwolde'ye çarpmıştı top. Burada da Zegrova'nın şutunda Çağlar mı?
Çağlar ayağını Çağlar'a yazar abi bu.
Çağlar ayağını. Tabii.
Yani golü Çağlar'a yazacaklar yani.
Çağlar'dan sekiyor top.
Çok kötü bir vuruş.
Livakovic. Aslında kontrpiyede kalıyor Livakovic çünkü aslında orayı kapatmış.
Çağlar. Abi bunu niye çarpma değil bu. Ayak, ayakla müdahale.
Evet.
Ya o yüzden kendi kalesine yazacaklar.
Ayakla müdahalesi var. doksan artı birinci dakika.
Abi iki tane top çarpıp iki, iki golle K K.
Evet. Artı üçteyiz. Maçta Oosterwolde'den Çağlar'a, Çağlar çizgiye döndü Mert'e.
Ya şu oyunun hakkı bu değil ya.
Mert'ten uzun top. O bölgede Alexandro'ya koydu. Djiku'dan uzun pas, top kaleci Şavalye'ye kadar gitti. Şavalye takım arkadaşlarına bakıyor.
Zegrova'ya yazmışlar golü ama.
Evet, UEFA da Zegrova'ya yazmış golü. Şavalye'den uzun top yarı sahamıza doğru Djiku kafayla karşıladı. Topun indiği yerde Alexandro var.
Şimdi top Sahrui'nin önünde kaldı. Sahrui.
Son atak.
Sahrui'nin pası Andre'ye. Gomez, Sahrui ceza sahasına sokuldu. Djiku gitti, kazandı topu. Hocam, evet, ilk pozisyon için faul kararı. Serbest vuruşta oyunu başlatacağız.
Ya yediğimiz goller çok şanssız goller.
Dördüncü duraklama dakikasındayız. Livakovic şimdi serbest vuruşu kullanıyor. Uzun top. Şimdi sekti. Zhegrova. Oosterwolde. Meunier yükseklik kazandı top. Yarı sahamıza doğru. Ferdi kafayı vurdu. En-Nesyri'ye gelmedi. Şimdi Mert. Belki de son şans.
Mert iyi çıkalım.
Mert şimdi topla hareket halinde. Ceza sahasına sokuldu. Mert yaptı ortayı. Gelir mi En-Nesyri'ye? Savunma kafayla karşıladı. Top orta alana doğru geldi. Şimdi uzun pas Muhammed Bayo'ya doğru. Muhammed Bayo. Çağlar mücadelesi. Çağlar gitti. Kazandı topu. Top şimdi Djiku'da. Djiku bıraktı. Orta alanda Szymański'ye ve son düdük geliyor. iki bir kaybediyoruz ilk maçı. Rövanş haftaya salı günü stadımızda oynanacak ve diliyoruz ki taraftarımızın önünde turu geçen taraf biz olacağız diyoruz ve maç havasını noktalıyoruz.
Elimize verdiler, elimize verdiler.